Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları ve kavgaları motovlog. Lafı fazla uzatmayacağım. Direkt videoya geçelim. Siz de bu sırada like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Dur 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 dur, tamam, sakin ol, sakin ol.
Hepinize iyi seyirler.
Motoruna bir bak ilk önce gel.
Yani öyle bir duruş yok hocam ya.
Bak burada değil o.
Tamam.
Bir şeyin var mı? Kanka bir şeyim yok ama. Var mı? Yok.
İmzala.
İmza atmıyorum abi.
Ya benim verdiğim vergilerle bunların maaşı gidiyor ya, haram zıkkım olsun.
Efendim?
İmzala. Araçların sağında ve banketleri yaralanmak suretiyle geçmek.
Geçmedim ki ben araç abi burada.
Tamam, sen imzala.
İmza atmıyorum abi.
Beni de şahit göster la.
He?
Beni de şahit göster.
Göstereyim abi, sıkıntı yok.
Yaz numaramı.
Kamera kaydı var zaten abi.
Yaz numaramı. Yaz numaramı.
Harbiden çok tutuluyorum böyle olaylar. Ya bakın düşünün, hakkınızı savunması gereken trafik polisi sizi haksız bulup ceza yazıyor. Yoldan geçen bir vatandaş sizi haklı buluyor ve sonuna kadar arkanızda duruyor.
Fark etmez, fark etmez. Sen abi çocuğun da kamerası var. Oraya baktı.
Sıkıntı yok abi.
Abi çocuğa ceza yazmaya utanmadın abi burada. Adam ekmeğinin peşinde. Üstüme geliyorum diyorum. Ayıptır, ayıp.
Ya böyle tatmin oluyor da abi böyle.
Bunlar çoluğu çocuğu yok. Bunlar haram zıkkım olsun bunlara verdiğimiz maaşa ya. Yemin ediyorum bak haram zıkkım olsun ya. Benim verdiğim vergilerle bunların maaşı gidiyor ya, haram zıkkım olsun. Anladın mı?
İşte abi herkes insan olamıyor.
Yani hep bana diyorsunuz yani işte polis haklı, motorcuyu savunuyorum falan diye. Abi bu savunmak değil, bu harbiden haksızlık.
Ne yapıyorsun sen?
Kamera çekiyor.
Çeksin! Sen hatalısın salak!
Kamera salak mı?
Evet!
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ya aynaya bakmıyorum bir de üstüme mi çıkacaksın? Ne yapıyorsun sen?
Kamera çekiyor.
Çeksin! Sen hatalısın salak!
Kamera salak mı?
Evet! Lan arabaya vuracaksın arabaya!
Kamera çekiyor. Kamera çekiyor.
Lan bak iki oldu bak yeter bak!
Bak kamera çekiyor.
Çeksin oğlum!
Oğlum kamera akşam görürsün kendini.
Lan yürü!
Akşam görürsün kendini. Akşam görürsün kendini.
Birçok kez zaten arabacılara suç buluyoruz bu tarz konularda, işte sinyal vermiyor direkt ya da sinyal verdi mi şerit değiştiriyor falan diye. Ayna kontrolü yapmıyor diyoruz. Bu videoda da abimiz aynısını yapmış. Muhtemelen dalgınlığına gelmiş, aynaya bakmadan direkt çıkmış ve böyle bir kaza çıkmış ortaya. Tabii ki bunu söylemenin üslubu çok sıkıntı yani araç sürücüsü çok sıkıntılı bir üslupla konuşuyor. Kavga da o yüzden çıkıyor zaten.
Selamünaleyküm.
Selam.
Açar mısın reisim?
Reis bak. Sitede hız yapıyorsun, gaz açıyorsun.
Ee,
Teker yapıyorsun, şikayet geliyor. Bak yönetimden de şikayet geldi bak.
ee, ee,
Plakanı buraya kağıda yazdılar.
ee.
Bir daha yapma bak. Yoksa siteye girişin yasaklanır, haberin olsun.
Ne alaka? Kendi evime giremeyecek miyim?
Giremez kardeşim.
Böyle bir şey mi var birader?
Yaparsan motoru yasaklar.
Yaparım yapmam.
Bak siteye motoru bloke koyarlar, plaka giremezsin bir daha.
Ben istediğim gibi girerim. Sen kapıyı aç. Aç. Aç hadi aç.
Tamam sen bekle, plaka yalnız dedik.
Ya aç. Başlarının plakasını aç.
Çocuklarım. Seni amına koyayım. Senin gibi yaparım.
Bak şimdi adam sitede oturan, sitede evi olan bir adam. Yani sen bu adama kalkıp da siteye sokmam seni şöyle böyle diye konuşursan adam da haliyle gurur yapar. O da seni ezer. Ya bir güvenlik görevlisi olarak hayırdır yani, böyle konuşamazsın sen. Videodakilerin çoğu motorcuyu haksız bulmuş. Ben motorcuyu haklı buluyorum. Ya biri bana da bu şekilde konuşsa seni evine almam, seni siteye almam diye. Ben de derim hayırdır sen kimsin diye. Ya tabii ki sonradan teker yapması falan doğru değil. Bunu ben de savunmuyorum. Ama şu üslupla birine yaklaşırsan alacağın cevap aynen böyle olur. Ya harbi diyorum var ya, önemli anlarda şu kadar şans var ya bizde. Hop Yunus abilere yakalandı. Ya ben Yunusların çok bir şey yapacağını sanmıyorum.
Allah'ım inşallah kaybolurum.
Genelde çok kral insanlar oluyorlar.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Burada insanlar oturuyor değil mi? Orada sen ve kız arkadaşın ve eşin de oturabilir.
Doğru abi.
Oradan öyle bağırtarak geçtiğin zaman sana güzel ilgi duymuyorlar. Herkes rahatsız oluyor. Burada oturan insanlar var. Rahatsız oluyor. Yapmayın. İşte ben ceza yazmak istemiyorum.
Al işte abi, bahsettiğim bu ya bu. Harbiden bu. Bak biraz önceki trafik polisinin yapmaya çalıştığı ego tatminine bak. Bir de şu Yunus polisinin tavrına bak. Ben bugüne kadar hiçbir kötü Yunus'la denk gelmedim. Denk geldiklerimin hepsi de çok kral babacan insanlardı.
Al motorlu geldi.
Abimiz 5 <laughs> yıldız yapmış, peşine tüm Adana'yı takmış. Baksana 1, 2, 3, 3 tane polis kovalıyor adamı. Üçü de motorlu.
Oğlum 3 tane motor var peşimde.
Yani şimdi muhtemelen kaçacak çünkü altındaki güçlü bir motor. Ama kaçtıktan sonra kesin yakalarlar. Çünkü kameralardan tespit etmek falan o kadar da zor değil. Sağlam bir ceza yiyecek.
Dur dur, hiç kımıldama. Hiç kımıldama. Dur dur yat, kımıldama amına. Amına koyayım. Dur dur, kalkma oğlum, hiç kalkma. Kamera kaydı var bende, hiç sıkıntı etme. Araba nerede? Kaçtı mı araba?
Yani bu kadar farkında olmamak ya da bu kadar ne bileyim çok saçma geliyor bana ya. Sonuçta adam karşından geliyor belli. Yani nereye bakıyorsun da görmüyorsun. Trafiğin aktığı yöne bakarsın. Bu tarz durumlar gerçekten motordan soğutuyor insanı.
Sağdan gitsene, niye sağdan gitmiyor?
Niye? Sağdan gitmek zorunda mıyım?
Niye? O zaman yavaş gitme.
Önümde araba var.
Tam burası sol şerit, hız şeridi.
Önümde araba var.
Ben onu götürmeye Ne?
Aklını alıyor mu? Aklını alıyor mu?
Senin aklın alıyor mu?
Önümde araba var. Bak kamera çekiyor. Sen bilmiyorsun.
Evet.
Sen bilmiyorsun.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun? Kamera kaydı var. İstersen hadi. Gel.
Ne hadi?
Gel.
Beyler kavga etmeyin.
Gel hadi.
Niye bağırıyorsun?
Beyler. Gelsene.
Bak sesini yükseltiyor.
Sol şeritten gidemezmişim. Öyle bir hakkım var mı? Yok mu?
Sakin olalım oğlum. Sakin.
Gidemez miyim?
Tamam, niye ses yükseltiyorsun?
Ya arkadaşım bak, jandarmayı görünce Niye ses yükseltiyorsun deme.
Tamam. Dostum.
Kamera kaydı var.
Sen şöyle dur.
Her şey kaydediyor.
Sen şöyle dur.
Önümde araba var.
Karakola gidelim.
Gidelim, sıkıntı yok benim için.
Tamam, niye bağırıyorsun?
Arkadaşım bir götüme giren sen değil misin?
Tamam, devam et sen.
Tamam, sakin ol.
Allah Allah.
Sen devam et, yoluna devam et.
Tartışma. Devam et dostum. Abi o zaten düzgün sürmüyor. Boş ver sen kendi canına.
Her çıktığımda ya da her trafiğe gittiğimde bu tiplerden en az bir iki tanesiyle karşılaşıyorum. Sol şeridi alıyorlar böyle 300 ile 400 ile gideceklerini sanıyorlar. Ulan adamın önünde araba var, nasıl gitsin, sana yolu nasıl açsın? Saçma sapan bir mevzu. Baksana abi, bir de haklıymış gibi üste çıkmaya çalışıyorlar ya, bu tiplerin böyle bir özelliği de var. Şimdi birazdan izleyeceğiniz videodaki yapacağı erkekliği muhtemelen delikanlıyım diye geçinen motorculardan kimse yapmazdı herhalde.
Tehlikeli mi? Bilmiyorum abla ya, çarpmak istedi, ondan sonra elinde çakmağını gösterdi. Bak ben hallederim.
Tipine, haline, sıfatına bakınca eşkal bir tip olduğu belli olan birinin karşısında durmak harbiden yürek ister.
Hayırdır? Hayırdır? Kızları takip ediyor musun?
Kimi takip ediyorsun?
Kızları.
Yok, ben de bilmem çalışıyorum.
Kızları tanıyor musun sen?
Yok.
Niye kızları görünce orada şey yaptın? Durdun, döndün, bir şey yaptın.
Ne oğlum
Kızlara sordum, takip ediyor dedi.
Yok, ben kardeşim polisten söyleyeceğim ki geldik, ne söyle ablacığım? Salak mısın?
Sen bana salak mısın dedi.
Yok.
Hani hiç geri vites de atmıyor anasını satayım, üzerine üzerine yürüyor. Harbiden helal olsun. Yok böyle bir şey.
Sen kiminle oğlum konuşuyorsun? Sen kiminle oğlum konuşuyorsun?
Bir dakika, ben konuşuyorum, söyle.
Artık hani artık şey yoktu bu kadar. Hop hop hop. Ah be abicim ya, ah be abicim ya.
Ya burada muhtemelen çocuğa vurmamak için öyle bir hareket yaptı. Yoksa motorcunun o kadar basit düşeceğini sanmıyorum. Hele kurye bir motorcunun.
Ah kurbanın olayım abim, bir yoluna baksana ya. Bak sana çarpacağım diye çok korktum.
Çocuğa vurmamak için hem frene bastı hem yönünü değiştirmeye çalıştı. Haliyle ortaya böyle bir kaza çıktı. Ama harbiden çok büyük bir olgunlukla karşılamış.
Kaldırımdan yola çıktığında inmeden önce iki tarafa da bakacaksın. Söz mü? Anlaştık mı?
Neyse dostlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.